Be Allah. Siz bugün şeyi gördünüz mü? Dur dur. Kuzi attı mı onu? Oğlum altıma sıçtım gülmekten.
Ya amına koyayım, çok komik.
Altıma sıçtım var ya. Gülmekten öldüm amına koyayım. Nerede Kuzi? Nurbi. Heh şurada. WhatsApp'ta vardı o.
yüz K'da dokuz tane vereceğim.
dokuz dokuz.
dokuz dokuz.
Durun oğlum, indiriyorum lan, durun lan. <laughs> Kuzi cam mı kasıyor? Sikerim, vururum yumruğu ha şimdi.
Azimino.
Heh düzeldi.
Vallahi billah. Dri.
Düzeldi mi lan?
Düzeldi.
Yo biraz kasıyor gibi ya.
Bir salla elini bir daha bakayım. Evet, kasıyor biraz.
Niye? Ha dur tamam, birazdan açacağım. Yine bir kafayı yedi. C P U, M P U bir şeyler diyor. Dri. Arkadaşlar Kuzi Gang akademiden sonra Malatya'da parti vermiş. Ee, hem de sokakta. Şöyle birlikte bir izleyelim.
B B L'ye gel ha. B B L'ye alınmanın şerefine. B B L Akademi. Oka abi selam olsun.
Bak şimdi iyi izle, iyi izle. <laughs> Ya, ya, ya ben kafayı yiyeceğim bunu.
Anasını sikeyim, çok iyi. Çok iyi.
Bunu Instagram'a yüklesin amına koyayım. Sabah akşam bunu izlerim ya. Yemin ediyorum bak.
Devam, devam. Kes orayı kes.
Sen niye
B B L Akademi. Oka abi selam olsun.
Helal, abime helal olsun.
<laughs> Ya ya Kuzi var ya amına koyayım. Yemin ediyorum var ya çevremde bir tane var ya düzgün adam yok ya.
Kizawa, Kizawa.
Ben size <clears throat> ne oluyor lan sesime?
Hadi lan ben varım ya.
Ananı sikim gidiyor bak, gittikçe gidiyor ya.
Hmm, çok iyi ya.
Eray?
Ben açtım lan. Kemal abi.
Alo.
Hayır oğlum, yine çok buslu geliyor sesin.
Kime diyorsun amına koyayım?
Sana.
Ne diyorsun?
Oğlum hayvan gibi buslu geliyor, buslu sesin.
Siktir lan, trolleme piç.
Oğlum gerçekten diyorum lan, aç bak yayından. Allah Allah.
Alo, selamünaleyküm.
Dinleyeyim mi?
Kuzi şu şeyi Insta'ya at, Insta'ya Allah aşkına ya.
Düzeldi mi?
Attım.
Canımı at ya.
Alo düzel alo.
<clears throat> Ver bir daha
Alo.
Alo.
ses ver bir daha.
Alo.
Heh güzel, tamam
Alo.
Alo.
şimdi güzel.
Alo.
Alo.
Güzel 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 güzel.
Alo.
Oğlum bak.
<laughs>